Herkese merhabalar. Escembir'in Küçük Dünyasına hoş geldiniz. Sizlere bugün harika bir kruvasan tarifi vereceğim. Hem kolay hem pratik. Dilerseniz şimdi hep birlikte tarifimize geçelim. 2 su bardağı ılıtılmış sütümüz var. Bunu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Bir tane yaş maya. Onu da kabıma alacağım. Eriyene kadar karıştıracağım. Tabii düşmüyor. Tek elimle yapamıyorum. Mayayı ve sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi maya iyice eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Maya ile süt iyice karıştı. Mayamız eridi. Şimdi içerisine 2 tane tüm yumurta ilave ediyoruz. 2 tane yumurta akı ilave ediyoruz. 4 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve şimdi yeniden karıştıracağım. Karıştırma işlemi tamamlandı. Şimdi içerisine tam 1 kilo unu ilave ediyorum. Sonrasında yoğurma işlemine devam edeceğim. Hamuru tezgaha aldık. Unladığımız tezgahın üzerinde güzelce toparlayacağız. Uzunlamasına şeklini verdik hamura. Tam 8 eşit parçaya böleceğiz hamurumuzu. Bu arada burada tripodum olmadığı için annem yapıyor, ben çekiyorum. Mecburen. Hamurlarımızı beze şeklini verip güzelce bir kenara alacağız. Hamuru 8 eşit parçaya bezeledik. Şimdi hiçbir şekilde mayalandırmadan tabak büyüklüğünde açacağız. Burada 250 gram erimiş tereyağı var. Açtığımız hamuru unlanmış tezgaha koyduk. Şimdi üzerine yağ süreceğiz. Hiç bekletmeden mayalandırma yapmıyoruz. Yağı bol kullanacağız ki bu tabaktaki 250 gram yağ bütün hamura yetsin. Bol bol süreceğiz. Şimdi ikinci bezeyi üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde hepsini 8 bezeyi de aynı şekilde tamamlayacağız.
Ve sonuncu hamurumuzu da en son üzerine koyduk. Kalan yağın tamamını artık üzerine dökeceğiz. Her yerine güzelce yayıyoruz. Evet, şimdi üzerine böyle bir tane temiz bir poşeti açıp her yerine güzelce kapatıyoruz. Poşetin üzerine de temiz bir bezle örteceğiz ve yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Yarım saat bekledikten sonra üzerindeki örtüyü alıyoruz. Poşeti de güzelce kaldıracağız. Şimdi artık elimizle bastırarak, şekil vererek büyük bir yufka haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Şimdi bir pizza dilimleyicisi veya bir bıçak hiç fark etmez. Hamurumuza üçgen şekiller vereceğiz keserek. Çok büyük üçgenler yapmıyoruz çünkü zaten kabarıp büyüyecek. Gördüğünüz gibi şekilleri hazır. Kimisine çikolata koyduk büyüklerine, kimisine peynir ve bazılarını da boş olarak yapacağız. Biz dilerseniz hepsini boş ya da hepsini peynirli, zeytinli istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz çevirmeye, şeklini vermeye. En önemli püf noktası şeklini verirken hamuru kendinize böyle asılttırarak şekil veriyoruz ki daha kat kat ve puf puf kruvasanlarımız olsun. Evet, şeklimiz budur. Kruvasan poğaçalarımız hazır. Şimdi üzerini temiz bir bezle güzelce örteceğim ve bir yarım saat daha mayalanmaya bırakacağım.
Kruvasanlarımız yarım saat dinlendiler. Şimdi üzerlerine hamuru yoğururken burada 2 tane yumurta sarısını ayırmıştık. Hatırlarsanız 2 tane yumurta koymuştuk. Sarısını ayırmıştım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde süreceğim. Hepsinin üzerine yumurta sarısını sürdük. Şimdi önceden ısıtılmış 225 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Ve kruvasanlar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi o kadar küçük görünüyordu ama dev kruvasanlar oldular. Harika kokuyor. Keşke size kokusunu da gönderebilsem. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Cidden bayılacaksınız. Biraz ılıdıktan sonra sizlere içini, dokusunu da göstereceğim. Evet, şimdi dokusuna da bakalım. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Harika bir poğaça oldu. Gerçekten harika görünüyor. Mis gibi de koktu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çikolatalı kruvasan. Şimdi size onun da içini gösterelim. Gördüğünüz gibi dokusu gerçekten harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olarak bana da destek olursanız çok sevinirim. Sizleri Instagram sayfama da bekliyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.